Onun adı duyulduğunda düşmanlarının kanı donardı. Çölleri, dağları, bozkırları aşan, imparatorlukları yıkan, kendi adıyla çağ açıp kapatan bir adamdı o. Cengiz Han. Ama herkesin bildiği efsanenin ötesinde pek kimsenin duymadığı bir hikayeydi onunki. Çamurun içinden doğmuş bir imparatorun hikayesi. Cengiz Han adıyla tanıdığımız bu büyük liderin asıl adı Temuçin'di. bin yüz altmış iki yılında bugünkü Moğolistan topraklarında sert rüzgarların estiği, yiyecek bulmanın zor olduğu bir bozkırda dünyaya geldi. Babası küçük bir kabile lideriydi. Ama o daha çocukken babası düşmanları tarafından zehirlenerek öldürüldü. Ve işin trajik yanı, kabilesi annesini ve kardeşlerini sahipsiz bırakarak terk etti. Temuçin daha çocuk yaşta açlıkla, yalnızlıkla, düşmanlarla boğuşarak büyüdü. Ot, balık, kemik, ne bulduysa onunla hayatta kaldı. O günlerde kimse onun bir gün dünyanın en güçlü adamı olacağını hayal edemezdi. Zaman geçti. Temuçin büyüdü, sertleşti ve zeka dolu kararlarıyla çevresindekileri etkilemeye başladı. En önemli özelliklerinden biri insanları iyi tanımasıydı. Dostlarını zekice seçti, düşmanlarını ise acımasızca saf dışı bıraktı. Kabileleri birer birer birleştirmeye başladı. Ama bunu sadece kılıçla yapmadı. Evlilikler, ittifaklar, sözler, tuzaklar. Onun liderliği sadece fiziksel güçle değil, müthiş bir stratejiyle şekillendi. bin iki yüz altı yılında Moğol kabileleri onu ortak hükümdar olarak seçti. O günden sonra ona Cengiz Han denmeye başlandı. Tam anlamı hala tartışmalı olsa da genelde okyanus gibi büyük hükümdar şeklinde çevrilir. Bu noktadan sonra Cengiz Han sadece kabilelerin değil, kıtaların kaderini belirlemeye başladı. İlk hedef Çin'di. Jin Hanedanı o zamanlar dünyanın en zenginlerinden biriydi. Ancak Cengiz Han doğrudan saldırmak yerine önce bilgi topladı, casuslar gönderdi, haritalar çizdirdi, ikmal yollarını belirledi. Modern orduların bile gıptayla bakacağı bir lojistik plan kurdu. Ardından fırtına gibi esti. Onun savaş yöntemleri devrim niteliğindeydi. Örneğin düşman bir şehri kuşattığında askerlerine üç kat fazla kamp ateşi yaktırırdı. Böylece içeridekiler Moğol ordusunun çok büyük olduğunu sanırdı.
Bir başka zaman esir alınan düşman askerlerini ön saflarda kullanarak şehir surlarına saldırttı. Surların içindeki muhafızlar karşılarında kendi adamlarını görünce ne yapacaklarını şaşırdı. Savaş daha başlamadan kazanılmıştı. Cengiz Han sadece savaşta değil, devlet yönetiminde de, de çağının çok ötesindeydi. Yassa adı verilen yasalar geliştirdi. Bu yasalar toplumun tümünü kapsıyordu. Kimse soyuna sopuna göre ayrıcalık kazanamıyordu. İhanet, hırsızlık, emre itaatsizlik her biri ölümle cezalandırılırdı. Ama aynı zamanda halkı için adaletli bir liderdi. Onun döneminde posta sistemi kuruldu, ticaret yolları güvenli hale getirildi, vergi sistemi yeniden düzenlendi. Peki ya ölüm? İşte bu kısım hala bir sır perdesiyle örtülü. bin iki yüz yirmi yedi yılında öldüğünde nasıl öldüğü tam bilinmiyor. Kimileri bir at kazasında öldüğünü söylerken bazı efsaneler Çinli bir prensesin intikam için onu hançerlediğini anlatır. Mezarının yeri de tıpkı ölümü gibi gizemlidir. Rivayete göre cenazesini taşıyan konvoyun geçtiği yoldaki herkes öldürüldü. Ardından bin at koşturularak toprağın izleri yok edildi. Bugün hala kimse Cengiz Han'ın mezarının nerede olduğunu bilmiyor. O öldü ama ardında bıraktığı imparatorluk ölümünden sonra dört büyük parçaya ayrılarak Avrupa içlerine, Orta Doğu'ya ve Çin'in kalbine kadar yayıldı. Bir çobanın torunu Roma'dan bile büyük bir imparatorluğun kurucusu olmuştu. Cengiz Han bir fatihti ama aynı zamanda bir yasa koyucu, bir stratejist ve bir efsaneydi. Onu sadece kanla değil, zekayla, sistemle, inatla kazandığı zaferlerle hatırlamak gerekir. Çünkü onun hikayesi imkansız denilenin mümkün olduğunun yaşayan bir kanıtıdır. Eğer tarihimizin tozlu sayfalarında gizli kalmış böyle çarpıcı hikayeleri merak ediyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlara düşüncelerini yaz, hangi tarihi karakterin hikayesini dinlemek istediğini bizimle paylaş. Her hafta geçmişin bilinmeyen yönlerini birlikte keşfetmek için buradayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.